Mredo kažeš, mredo κάνω και πιάνω, μου τι κάνω. Alabalık üretimi e, yumurta olarak alıyoruz. Yumurtayı kuluçkanemizde çıkarttıktan sonra yaklaşık bir sene havuzlarımızda besliyoruz, büyütüyoruz ve böylece satışa sunuyoruz. Biz ürettiğimiz alabalığın yaklaşık %90'ını restoranlara veriyoruz. %10 gibi bir kısmını da vatandaş kendisi gelip evinde yemek için alıyor. Ama şu an restoranlarımız kapalı olduğu için hiçbir restorana balık veremiyoruz ve ürettiğimiz balığın %90'ı çiftliğimizde satılacağı günü bekliyor. E, tabii bu bize e, çiftliğimizde sorun da yaratıyor. Çünkü haddinden fazla büyüdüler. Normal satış boyutunu geçtiler. Sonucu ne olacak? Biz de bekliyoruz. Balığın her türlüsü her zaman tercih edilmeli. İmkanları doğrusunda bütün vatandaşların haftada en az iki kere iki öğün balık yemesi gerekiyor. Bunu e, damak tadıdır. Alabalık yemek isteyenlere de mutlaka tavsiye ederiz. Ama deniz balığı yemek isteyenler de yiyebilir. E, i̇ki öğün yedikten sonra hiçbir sorun yok. Ama şu an deniz sezonu açık olduğu için vatandaşların çoğu e, deniz balığı tercih ediyorlar. Biz de deniz sezonunun kapanmasını bekliyoruz. Yani sezon bittikten sonra sizin işlerde biraz artış mı oluyor? Mutlaka yüzde 90 oranında artış olacaktır. Ama şu anki durgunluğumuzun yüzde 80 sebebi restoranların kapalı olması.